Hane Müşirel Melik. Burası bir vezirin sarayı. Şimdi gireceğiz, gezeceğiz. Sizler için görüntüleyeceğim inşallah. Kapının girişinde iki tane tokmak var.
Tokmak bu sesi veriyor.
Biri erkek misafirlerin kullandığı, diğeri ise bayan misafirlerin kullandığı tokmaktır.
Diğeri bu sesi veriyor. Biri bayanlar için, biri e, erkekler için.
Videomuzun ilerleyen bölümünde de İran'ın geleneksel sporu olan Zürhane'yi tanıtacağız.
İran'ın geleneksel e, sporlarından birisi zurhane. Daha doğrusu böyle güç gösterisi, spor e, olarak değil de askeri e, gövde gösterisi anlamında yapılan bir spor. üç bin yıllıktır, daha fazladır. Yani İslam öncesindendir. Ama İslam'dan sonra buna biraz irfani motifler de katarak e, yapılan bazı hareketleri e, motive etmek amacıyla e, e, bazı şiirler okuyorlar. Kahramanlık şiiri ise eğer, Firdevsi'nin şiirleri özellikle onları okurlar. Çünkü onda hamaset vardır. Bunları kol kaslarını geliştirmek amacıyla kaldırır, indirir, çevirir e, ve bunu iki elle yapar. Bunlar bir kilodan e, otuz yedi kiloya kadar, kırk kiloya kadar ağırlığı olan e, şeylerdir. E, ağaç, ahşaplardır. Tabii ahşaptır, evet. E, iki elle yaparlar bunu. Bazıları bunu iyice çok hızlı çevirirler.
Gösteri sanatı haline gelmiş yani bu.
E, şu anda da federasyonları var, salonları var. Salonları e, yerin altındadır. E, yerin altında derken e, yaklaşık göbek hizasına kadar olan aşağılarda durur ve gider yaparlar. E, Mürşit denilen mürşit denilen e, böyle azman bir darbuka eşliğinde şiir okuyarak e, onun ritimleriyle e, spor yaparlar. Yani o sporu yap, yaparken kullanılan bazı e, araçlar vardır. O araçlar içerisinde bu, bu ekipman içerisinde bu vardır. Buna basarak e, şınav çekerler. E, bir iki şey daha, enstrüman daha vardır. Böyle büyük zincirler vardır. Ok gibidir. E, hem çevirirler hem indirir kaldırırlar. Dolayısıyla e, bir nevi güç gösterisi yaparlar. E, o alan içerisinde dönerler ısınma hareketleri olarak. E, bunların hepsi sporcuya verilen e, bir tür puandır.
Evet.
E, kas gücüne dayalı bir spordur. Vücudun gelişmesini, kasın gelişmesini sağlayan bir spordur.
Evet, teşekkür ederim.
Mehmet abi senin demin dediğini duydun mu abi? Müzikli geceler var mı abi?
Var.
Yani ona bir akşam biz yemekten sonra katılamayız mı?
Ee, olabilir mi? Ee, tabii, tabii katılabiliriz.
He? Yani bir şey yapsak gelmişken soralım da yine de arkadaşlara.
Katılabiliriz. Olabilir. Yani onun ücreti vardır, girilir yani, sorun değil.
Tabii tabii canım. Tabii.
Şöyle ilk önce şöyle kaldıracaksın şöyle.
Ağırlığına, ağırlığına bakayım ben.
He? Ne diyorsunuz İrfan abi? Müzikli bir akşam şeyine katılalım, şöyle bir sohbetini dinleyelim abi. Müzik, İran müziğini dinleyelim şöyle bir. Durmuş da canlı yayın yapsın.
Öyle.
Bir değişiklik olsun abi. Monoton bir şey olmasın yani.
Tamam, kapatabilirsin ya.
Tamam.